Evet, cumartesi gününe başladık. Bugün ayın 24'ü, 24 Aralık 2022 tarihindeyiz. Birazcık çalışmamız lazım. Türkçe'de bazı eksikler vardı ders notları yönüyle. Onları halledeceğiz. Öncelikle ders notu hazırlayacaktım çocuklara. Onları halledeceğim. Öncelikle ders notunun içeriğini belirleyeceğim. Sınıfta birkaç tane görme konusunda sıkıntı yaşayan öğrencim var. Onlar için bu şekilde özellikle büyük bir not çıkartacağım. Ardından geri kalanı için daha küçük, daha ergonomik notlar hazırlayacağım. Evet. Sanırım bu yeterince büyük okuyabilir. Güzel, bir kitap gibi oldu. Keşke benim de böyle bir öğretmenim olsaydı. 5. sınıflar geçiş ve bağlantı ifadeleriyle ilgili sıkıntı yaşıyorlardı. Onlarla bol miktarda etkinlik yaptık. Şimdi ders notu hazırladım. Umarım ders notu da işlerini tamamlar. 7 Güzel Adam'ın şeyi için, YouTube sayfası için bir video ayarladım. Bu kadar montajıyla uğraştım. Yalnız tam son ana geldi ve videoda İngilizce kursuyla alakalı bir videonun olması lazım. Ancak o videoyu ben unutmuşum. Şimdi İngilizce öğretmenini aradım. Bahattin Hoca'yı. Dedim hocam böyle böyle bir video lazım, bana gönderebilir misin? Dedi ben de öyle bir video yok. Yani daha önce çekmedim böyle bir video. Neredesin peki dedim. Okulda resim çiziyorum dedi. Okul duvarlarını boyuyoruz biz. Lisenin bir şeyini, bir koridorunu İngilizce sokağı haline getirecek Bahattin Hoca. Şimdi o da o yeri o hale, uygun hale getirmeye çalışıyormuş. Şimdi ben de oraya gideceğim ve İngilizce kursuyla alakalı bir video ayarlamaya çalışacağım. Hadi gidelim. Ay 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 ay. Kübra. Kübra. Buraya bak. Sen niye geldin okula? Hadi ben geldim.
Biraz.
Kesik var hocam.
Var mı kesik? Yapılmış.
Ha.
Şahane olmamış mı ya? Hah. Işık yandı. Musa mı çizdin Bahattin Hocam? Ellerine kollarına sağlık Bahattin Hocam.
20 dakika sürdü.
Kaç?
20.
Vay be.
Yansıttık ama olsun yine de.
Bu koridor senin eserin olacak ya.
Yok canım, beraber yapalım gel. Present tense. She, it de arkadaşlar is alıyor. Yani buradaki önemli olan özneler.
Güzel. Burası şey gibi duruyor biliyor musun?
Evet.
Ne derler? Yağlı boyaların yapıldığı yer. Kanvas değil de. Ne diyor ona?
Tuval.
Tuval, tuval. Tuval gibi duruyor. Aslında burası ne? Duvar.
Evet. Ha, aynen şu şeyden dolayı da.
<laughs> Şu duvar bildiğin.
Evet abi, bir dakika.
Bununla yansıtıyoruz.
Video mu çekiyor?
Çiziliyor. Ardından da boyanacak burası. Hatta şöyle göstereyim.
Hop.
Abi şey yap. Ha, aynen. Abdurrahman Hoca sanat yaparken diyor.
Evet.
Aslında sana şey lazım abi. Video çekeyim mi?
Şu an ben video çekiyorum zaten.
Vay.
Şey için. Hani günlük videolara soruyorum ya YouTube'a. Evet yani şu an eksik yok gibi.
Da çok şu an. De aklımıza bir şey gelirse yaparım.
Aslında Osman amca şura olursa. Şuraya da olabilir aslında.
Güzel.
Buraya da sıkıştırmayalım.
Eksik yok. Her zaman diyordum cumartesi günleri biraz şey geçiyor diye. Demek ki çalışmak isteyene bol miktarda iş var. Okulun YouTube sayfasıyla alakalı bir metin yazılması gerekiyordu. O metni yazdım. Birazdan o metni seslendireceğim. Bir yandan da 6A sınıfına yazılı, sözlü, test, karışımı bir sınav hazırladım. Onun çıktıları var çünkü 6A sınıfında zamirler konusunu işledik. Israrla çalışın demiştim. Umarım çalışırlar. Çarşamba günü de sınavlarını yapacağım. Başka da iş kalmadı herhalde. Ben askerdeyken diye başlayan bir anı anlatmayacağım size ama ben askerdeyken gerçekten kilometrelerce koşup gram nefessiz kalmadan, gram öksürmeden yol alabilen bir insandım. Ama günümüze geldiğimizde 50 basamak merdiven çıkınca nefes nefese kalıyorum. Demek ki ciğerlerimle alakalı kesinlikle bir sıkıntı var. Bu yüzden okulca yarın sabah 7'de, bayağı sabah namazı vakti dahi çıkmadan, yani güneş doğmadan çim sahaya gideceğiz. Burada bir şey var, çim saha var. Çim sahaya gidip koşacağız. Sadece ben değil, okul öğretmenlerine de söylemiştim. Sağ olsun onlar da gelecek. Umarız her pazar düzenli olarak güzel bir koşu yaparız. Saat 21.40 ve ben hala bu dosyayla uğraşıyorum. Hani yaklaşık 20 ne 30 32 dakika. 32 dakikaya denk geliyor. Yani yarım saatlik bir video montajı. Muhtemelen zaten bugün bitmez. Akşam yatarken falan koyarım. Sabaha kadar montajlanır. Evet, saat 12.30 oldu. Yani 00.30 diğer güne geçtik. Çok şükür videoları düzenledim. 2 tane video istenmişti. 2 de bekleyen video vardı. Onları attım. Şimdi bunlar yükleniyor. Bilgisayar şeyi kurdum bir de. Kendi kendine yaklaşık 53 dakika sonra kapanacak. Yatayım çünkü sabah koşuya hazır olmam lazım. Zaten 6 saat sonra falan geri uyanacağım. Bu hafta sonu yoğun geçiyor ya. Uy, saat kaç ya? Hakikaten saate bakamıyorum. 6.56. Hadi bakalım.
Oh. Kaç derece? 2 derece. Doğmadı daha, güneş doğmadı daha. Ne derdim var acaba? Ne güneş doğmadı daha güneş. Yürüdüğümü ifade eder şekilde kendimi çekeceğim ama karanlıktan hiçbir yer görünmüyor ki. Vay yavrum vay. Hava bir tık aydınlandı. Evet, hava iyice aydınlandı. Şöyle koyayım.
6 saat egzersiz yapıyorum ama 13-14 saat egzersiz yapıyorum.
Ya. Seninki de yanlış. Ay, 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 ay.
O yanlış da neyden kaynaklandı bu sefer biraz?
Of. Ay. 11 adım atmışım. 11 bin. 11 bin. Hava 3 derece. Saat 9'a geldi. Bayağı zorlu bir gün oldu benim için. Hadi gidelim. 8:54 olmuş saat. Yaş. Kübra bana bir espri yap.
Iğdır'ın baş harfi I'dır.
Bugün Maraş Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin sınavı varmış, denemesi varmış. Kübra şimdi ona hazırlanıyor. Eğer bir yanlış çıkarsa bir saat tablet ödülü olacak. İki yanlışta 45 dakika, 3 yanlışta yarım saat ödülü olacak. Eğer yanlış çıkmazsa, inşallah ben yanlış çıkmayacağına inanıyorum. O zaman da kendi istediği bir şey yapacak. Değil mi? Evet, biraz da temizlik vakti. Güzel oldu. Pazar 17.18. Şok'tan milföy almaya geliyor. Şok'un milföyü güzel oluyormuş. Bu neymiş? Neyse ki motosikletimiz yok.
Ben de başladım da 27. bölüme kadar geldim.
Ha, sıfırdan mı?
He.
Vay. Hera! Hera başkan! Ne bakıyorsun kız ters ters? Bak hele ya.
Keyfi yerinde Hera'nın. Evet. Galatasaray'a başarılar. Hera. Hera klimanın da tam altına yatmış yavrum. Sıcak sıcak, ılık ılık. <laughs> Var ya.
Icardi.
Ya nasıl abi, nasıl ya? İlla son dakikalarda mı atman lazım yani? Bunu nasıl kaçırırsın?
Abi ben ilkini bitirdim mi yoksa? Sana gel.
Tamam, söylediklerimizi geri aldık Gomis. Adam vallahi güzel attı ya. Helal be. Lıkır lıkır iç Hera, lıkır lıkır.